Şiddetli fırtına sonucu birçok ağaç devrildi, iki okulun da çatısı uçtu.
Sabah saatlerinde çıkan fırtına gün boyu şiddetini artırarak devam etti. Saatteki hızı zaman zaman seksen kilometreye ulaşan fırtına sebebiyle birçok ağaç kökünden söküldü, bazı binaların çatısı uçtu. Reklam tabelalarının da söküldüğü fırtınada tellerin kopması sonucu elektrik kesintileri yaşandı.
Gösteriyor da.
yüz yirmi beşinci yıl ve Seyit Ali Onbaşı İlkokullarının da çatıları uçtu. Üzerine ağaç ve tabela düşen yirmi araçsa hasar gördü.
Tamam, geliyor.
Belediye ekipleri yola devrilen ağaçları temizlemek için gün boyu çalışma yaptı.
Valla olurken ben burada değildim. Ben hiç bir şey ifade edemem ben size.
Hı hı.
Ben burada değildim. Haber ettiler, ben geldim, manzara böyle. Yapacak bir şey yok.
Rüzgar vardı tabii.
Rüzgar vardı. He.
Daha önceden böyle yıkılma ihtimali olmuş muydu hiç, böyle sallanıyor muydu rüzgarlı havalarda filan?
Aracınız var mıydı burada?